Herkese selamlar, Eula rehber videosuna hoş geldiniz. Gelin önce karakterin bir hasarını ufaktan test edelim. Daha sonra detaylıca tüm yeteneklerini inceleyelim.
結束せよ。姿を見せ、リズムに乗れるかい？
Şu şekilde kombomuzu yaparsak bakalım Eula'nın düz vuruşlarıyla ne kadar vurabileceğim. on dört bin, on yedi bin. Oo, sonuncusu yirmi bini de geçti. E'yi patlattığımda yine on yedi bin yaklaşık olarak. Hadi şimdi gelin detaylıca inceleyelim. Eula fiziksel hasara odaklı main D P S bir karakter. Sub D P S olarak kullanılamaz bu karakterimiz. Şimdi öncelikle silahlarıyla başlayalım. Eula'ya herhangi bir beş yıldızlı silah gayet güzel gidiyor. Hasar sıralaması olarak bakacak olursak silahların özellikleri çalıştırıldığı zaman Wolf's Gravestone en iyi tercih oluyor. Ondan sonra The Unforged oluyor. Ondan sonra Song of Broken Pines ve en son sırada da Skyward Blade mevcut. Ancak normal kullanımda, sürekli kullanımda, yani özellikler sürekli aktif edilmediği zaman The Unforged ile Broken Pines baş başa gidiyor hasar açısından. Özellikle The Unforged kullanırken takımınızda iki adet Geo karakter varsa epey bir üstün oluyor. Bende de zaten Wolf's Gravestone vardı, bu yüzden Song of Broken Pines çıkarma gereği duymadım ve hemen bu kılıcı kuşandım. dört yıldızlı kılıçlarda dört yıldızlı kılıçlarda Serpent Spine en iyi tercihiniz olabilir. Battle Pass'ten alabileceğiniz bir kılıç. Yine Black Cliff Slasher'da alabilirsiniz. Eula'da kullanabilirsiniz. Critic Rate'e abanmanız gerekiyor ama bu tarz durumda. Demirciden ürettiğimiz kılıçlara bakacak olursak Snow Tombed Silver ve Prototype Archaic'a baktığımızda aslında ikisi de hasar konusunda baş başalar. Epey bir baş başalar. Hali hazırda kasılı bir kılıcınız varsa hangisinin rankı yüksekse onu kuşanabilirsiniz. Ancak sıfırdan bir kılıç takacaksanız Prototype Archaic'in rankı varsa, Refin rankı varsa, şuradaki Refin rankı. Ben de Prototype Archaic yok, hiç öğretme gereği duymamıştım. Ama şuradaki Refin rankı iki veya üzerindeyse Prototype Archaic'i takabilirsiniz. Pasif özelliğini çalıştırması çok kolay. Ama Snow Tomb Star Silver'da pasif özelliğini çalıştırsanız bile maksimum hasarda kullanmanız zor olabiliyor bazı durumlarda. Çünkü sık sık reaksiyon gerçekleştiriyorsunuz ve her zaman maksimum hasara ulaşamıyorsunuz burada. Fakat şunu diyeyim. Ultisindeki maksimum hasar açısından Snow Tomb Star Silver daha üstün. Genel hasar açısından Prototype Archaic daha da üstün. Buna göre bir tercih yaparak kılıçları kuşanabilirsiniz. O zaman kılıç önerilerimiz bitti. Gelelim eser önerilerine. Eserlerde şöyle bir durum var. Karakterinizin takım yıldızı sıfır veya bir ise iki Bloodstained, iki de Pale Flame takmanız set bonusları açısından daha iyi olacaktır. Peki neden böyle bir tercih yapıyoruz? Takım yıldızı sıfır veya bir olan bir Eula'nın E yeteneğini basılı tutarak vurduğunuz zaman girmiş olduğu bekleme süresi on saniye oluyor. Bizim dört parça Pale Flame özelliğini sürekli olarak çalışır bir biçimde tutabilmemiz için E yeteneğiyle en fazla yedi saniye aralıklarla vurabilmemiz gerekiyor. E on saniye bekleme süresine girdiği zaman bizim yüzde elli fiziksel hasar bonusumuz yüzde yirmi beşe düşüyor. Ve yedi saniye boyunca tekrardan yüzde ellinin üzerine çıkaramıyoruz. Anlık hasar olarak evet, Cons sıfır ve Cons bir Eula'da güzel oluyor, güçlü oluyor ama uzun süreli boss savaşlarını düşünecek olursak iki Bloodstained, iki Pale Flame fiziksel hasar bonusunu hiç kaybetmediğiniz için daha da üstün oluyor. Çok daha kısa sürede bossların işini bitirebiliyorsunuz. Şöyle bir fark olduğunu söyleyebilirim. Ejderhayı keserken iki Bloodstained, iki Pale Flame taktığım zaman elli saniye içerisinde kestim ama dört Pale Flame taktığım zaman bir dakika içerisinde kestim. Hani aralarında zaten uçuk bir fark yok ama hasar bonusunu kaybettiğiniz zaman aradaki süre uzayabiliyor, kesme süreniz. Şimdi eserler üzerinden devam edelim. Temel niteliklere bakalım şimdi. Benim şu anki temel niteliklerim epey bir kötü. Kritik şans ve kritik damage oranımı arttırmam gerekiyor. Yani en kötü altmışa yüz yirmi yapmanız gerekiyor ama ortalama yapmanız gereken değerler yetmişe iki yüz civarında olmalı. Bunları da sağlamak epey bir zor. Şimdi çiçeğe bakalım bir. Çiçekte kritik rate ve kritik damage her daim bulmamız gerekiyor. Her eserden en az yüzde on kritik rate elde etmeye çalışın alt niteliklerden. Ve en az yüzde on altı civarında da kritik damage elde etmeye çalışın. Tüye baktığımda kritik damage'i güzel elde ettim yine ama kritik şans yok. Bu yüzden değiştirmem gerekiyor mutlaka. Kritik rate ve kritik damage dışında yüzdelik atak bonusu bulursanız ve yanında yüzdelik enerji recharge bulursanız sizin için epey bir iyi olacaktır. Çünkü Eula'nın ultisinin enerji bedeli epey bir yüksek. Enerji recharge sizin işinize geliyor. Saat kısmında birinci nitelikte yüzdelik olarak atak takmamız gerekiyor. Alt nitelikte yine kritik rate ve kritik damage bulmanız lazım. Kupada fiziksel hasar bonusu lazım. Hem düz vuruşlarınız güçlenecek hem de ultinizin hasarını arttıracak bu. Taç kısmında ise hangi niteliğiniz eksikse, geride kalmışsa ona göre kritik rate veya kritik damage'i birinci nitelikte takmanız gerekiyor. Birinci nitelikte kritik rate takmışsanız ikinci nitelikte kritik damage aramanız gerekiyor. Birinci nitelikte kritik damage takmışsanız ikinci nitelikte de kritik rate aramanız gerekiyor. Benim buradaki nitelik yine fena değil ama en az yüzde on altı, hatta taç kısmında yüzde yirmiyi bile geçirmem gerekiyordu kritik damage'i. Maalesef olmadı. Eserleri kastıktan sonra, iyice toparladıktan sonra tekrardan bir maksimum hasar Eula videosu çekmeyi deneyeceğim. Şu anki eserlerim dediğim gibi kötü. Bakın oranı altmış ikiye yüz on dokuz şu anda. Epey bir kötü. Şimdi Eula'nın yeteneklerinden bahsedelim. E yeteneği önündeki rakiplere geniş bir alanda cryo hasarı veriyor ve üzerinde bir adet Grim Heart yükü oluşturuyor. Bu Grim Heart yükü ile beraber hem ekstradan bir defans kazanıyoruz hem de şuradan da gösterelim.
Hem de sekteye uğrama direncimizi arttırıyor. Bu sayede daha az sersemliyoruz. Şimdi benim şu anda defansım epey bir yüksek. Alacağım hasarı epey bir azaltıyorum. Bakın normalden daha az bir hasar aldım. Eğer ki yük biriktirip bu sefer E tuşuna basılı tutarak rakibe vurursanız rakiplerin hem fiziksel direncini hem de cryo direncini düşürüyorsunuz. Aynı zamanda fiziksel hasar verdik, o yükseltme özelliği, ona birazdan değineceğiz. Peki Eula'nın ultisi ne işe yarıyor? Etrafındaki geniş bir alanda rakiplere cryo hasarı veriyor. Üstüne bir adet bize Grimheart yükü kazandırıyor. Yani E yeteneğiyle beraber oluşturduğumuz yük kazanıyor. Biz vuruş yaptıkça arkamızda beliren kılıç, yani az önce patlayan kılıç yük kazanıyor ve her yük kazandığında ekstradan bir hasar bonus kazanıyor. Yani biz Eula ile ultiyi açtıktan sonra mümkün olduğunca rakibe fazla hasar vermemiz gerekiyor. Olur da siz Eula ile ultiyi açtıktan sonra alanı terk ederseniz ulti otomatik olarak patlıyor, daha da fazla yük biriktirmiyor. Rolling Time Eula'nın ilk yükseltme özelliği. Eğer ki siz iki adet Grimheart yükü ile beraber bu E tuşuna basılı tutarak vurursanız iki adet fiziksel hasar veren kılıç oluşturuyorsunuz ve bu kılıçlar anında patlıyor. Vermiş olduğu hasar ise ultimizin yarısı kadar oluyor. Epey bir yüksek yani. İkinci yükseltme özelliği, siz ultiyi kullandıktan sonra Eula E yeteneğinin bekleme süresini anında sıfırlar ve aynı zamanda size bir adet E yükü kazandırır. Bu yüzden kombomuz E ulti E'ye basılı tutma şeklinde gerçekleştiriliyor. Eula'nın bir öteki pasifi ise siz bir yetenek kitabını geliştirirken örneğin maviden mora geliştiriyorsunuz. Bu mordan yüzde on ihtimalle bir tane daha üretebiliyor. Yani iki kat üretebiliyor. Yani bu da demek oluyor ki şansınız varsa size resin açısından da kolaylık sağlayabilir. Takım yıldızı özelliklerine bakalım. Siz her E yeteneğiyle beraber oluşturulmuş Grimheart yükünü kullandığınızda Eula yüzde otuz fiziksel hasar bonus kazanıyor altı saniyeliğine. Ve her yük harcadığımızda yük başına altı saniye bonus kazanıyoruz. Maksimum on sekiz saniyeye kadar bu fiziksel hasar bonusunu kullanabiliyoruz. Örneğin on sekiz saniyeden bu sefer düştü on saniyeye, tekrardan yük kullanıp bunu on altı saniyeye geri çıkarabiliyoruz. Yani sınırsız bir şekilde bu fiziksel hasar bonusunu kullanabilmemiz mümkün. Epey bir güçlü. İkinci takım yıldızı özelliği, E yeteneğinizi basılı tuttuğunuz zamanki bekleme süresini epey büyük bir miktarda azaltıyor ve dört saniyeye düşürüyor. Yani normal bir E yeteneği kullanıyormuşsunuz gibi basılı tuttuğunuz yeteneği de kullanabiliyorsunuz. Kısa bir süreli bekleme süresine sahip olduğu için dört parça Pathway burada daha da kullanışlı oluyor. Bu yüzden Eula'daki ilk iki takım yıldızı özelliği epey güçlü. Bunları mutlaka açabiliyorsanız açın. Üçüncü takım yıldızı özelliği ultinizin seviyesini üç artırıyor. Dördüncü takım yıldızı özelliğine bakalım. Canı yüzde elliden az olan rakiplere karşı ultinizle vereceğiniz hasar yüzde yirmi beş artar. Beşinci takım yıldızı özelliğiyle beraber E yeteneğinizin seviyesi üç artıyor. Ve son takım yıldızı özelliğiyle beraber, ki bu baya baya güçlü, Ultinizi başlattığınız zaman ultiniz beş yük ile beraber başlar. Sizler normal atak, elemental yeteneğiniz ve ultinizle vurduğunuz yüzde elli ihtimalle bu ultinize ekstradan bir enerji yükleyebiliyorsunuz. Yani normal atak yaptınız, normalde bir enerji yükleyeceğine iki enerji yüklüyor mesela. Sadece bu altıncı takım yıldızı özelliğiyle beraber maksimum yüke otuz enerjiye ulaşabiliyorsunuz. Öteki türlü biz en fazla on iki veya on üç enerjiye ulaşabiliyoruz diye biliyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur bunu. Eğer ki Broken Pines'ınız varsa veya Cons iki G'niz varsa saldırı hızınızı arttırdığınız için bu maksimum yükü, biriktirebileceğiniz yükü on dörde on beşe çıkarabilirsiniz. Yani free to play oyuncusu için buradaki yükü fazla biriktirmemek bizi epey bir üzüyor elbette. Gelin şimdi ejderha üzerinde hasarımızı test edelim.
断罪の名に。
Kombomuzu şu şekilde bir yapalım.
兵糧のようにうなれ。
İki adet yüküm oldu. Hemen iyi patlattım. Rakibimin fiziksel direncini de düşürmüş oldum. otuz dört bin hasar verdi orada. Epey bir iyi oldu. yüz kırk bin hasar verdim. Benim orada iki üç vuruşum kaçtı nedense onu bilmiyorum. Rahat bir yüz altmış bin yüz yetmiş bin hasar verebilirdim. Hatta normalde çok daha fazla hasar verebilmem mümkün. İşte bunun için benim kritik damage'imi bayağı bir yükseltmem lazım. yüzde yirmi, yüzde yüz yirmi değeri epey bir düşük. Ve eğer ki Pal Flame takmış olsaydım ultim elbette daha da fazla hasar verecekti. Ama Cons iki olmadığı için sürekli hasarım daha da yüksek oluyor. Sık sık da Super Conduct'ı etkinleştirmeyi unutmayın. Hemen şuradan bir Super Conduct'ı oluşturalım. Tekrardan on altı bin, on yedi bin hasar verebiliyorum tek düz duruşunda. Ejderhaya Cons sıfır iken daha da fazla hasar verebilmeniz mümkün mü? Mümkün. Doğru takım kurulumlarıyla her şeyi yapabilirsiniz. Hadi şimdi takım kurulumlarına birazcık değinelim. Benim oluşturabileceğim en iyi takım buydu. Xinyan'le beraber Cons dört özelliğini açmış olduğum için rakiplerin hem fiziksel direncini kırabiliyorum E yeteneğiyle beraber, hem de yükseltme özelliğinden de E yeteneğini kullandığım zaman kalkan aktif olduğu sürece kullanmış olduğum karaktere yüzde on beş fiziksel, fiziksel hasar bonusu sağlıyor. Fischl kullanabileceğiniz en iyi elektro destek diyebiliriz şu anlık en azından. O alanda çünkü olduğunca uzun bir süre duruyor. Fazla uzun bir sürede durduğu için de rahat bir şekilde Super Conduct'ı tetikleyebiliyorsunuz. Ama bunun dışında Beidou'yu da listeyi de kullanabilirsiniz elbette. Bennett'e gelelim. Bennett zaten kullanabileceğiniz hem en iyi healer'lardan hem de en iyi atak sağlayan karakterlerden birisi. Ultimi on bir seviye çıkarmamla beraber kazandırmış olduğum atak ve şifa bonusunu maksimuma çıkarmış oluyorum. Bu yüzden epey bir büyük işlevselliğe sahip. Ama Cons altı Bennett yapmamaya çalışın. Cons altı Bennett yaparsanız düz vuruşlarınızı Pyro'ya çevirecektir. Bu yüzden Cons beşte bırakabilirsiniz karakteri.
Peki benim bu kurmuş olduğum takım dışında siz nasıl tercihler yapabilirsiniz? Bende şu anda Rosaria yok ama Rosaria'yı yine Xinyan yerine koyabilirsiniz. Hele ki Rosaria'da cons açmışsanız, ki bu hangi cons ona da bir bakalım. Cons altı olması gerekiyor. Rakiplerin fiziksel direncini büyük bir oranda düşürüyor. Ve aynı zamanda Rosaria'nın kendisi büyük bir miktarda kritik şans da kazandırıyor. E Rosaria'yı koyduğunuz zaman Cryo pa- parti özelliğini de açmış oluyorsunuz. Bununla beraber Eula epey bir güçlenebiliyor. Hani olur da kritik şansınızın düşük olduğunu düşünüyorsanız Rosaria'yı rahatlıkla takıma koyabilirsiniz. Bakalım buradan da evet. Ultisiyle beraber yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ultisiyle beraber rakiplerin fiziksel direncini yüzde yirmiye düşürebiliyor. Ama cons altı olmak zorunda değil Rosaria. Elbette öteki konslarda da rahatlıkla kullanılabilir. Kons açmak zorunda değilsiniz destek olarak kullanırken. Öteki destek karakterlerinden Eula'da özellikle The Unforged'ınız varsa yanında Zhongli, Albedo gibi karakterler, Noelle gibi bir karakter epey iyi gidecektir. İki Geo açabilmeniz için. Bunun dışında Zhongli, The Unforged kullanmadığınız zamanda bile kullanılabilir. Sonuçta Zhongli'nin E'si ile beraber yine rakiplerin fiziksel direncini kırabiliyorsunuz. Hatta Xinyan'a göre çok daha güçlü olur diye söyleyeyim ben size. Bakalım buradan Diona yine güzel bir tercih olabilir. Eğer ki siz Rosaria kullanırken takımınızda şifacı ve kalkan basan bir karakter bulunduramıyorsanız Rosaria yerine Diona koyabilirsiniz. Venti ve Sucrose'u pek öneremem. Hani bunlar rakiplere evet bir araya topluyor. Güzel bir hasar verebiliyorsunuz ama Sucrose reaksiyon yaptığınız takımlarda daha güçlüyken, yani burada en azından Sucrose ile Venti'yi karşılaştıracak olursak Venti daha da uyumlu olur Eula için. Mona yine kullanabilirsiniz. Rakiplerin aldığı hasarı artırıyor. Qiqi yine güzel bir tercih olabilir. Diona ile Qiqi arasında geçiş yapabilirsiniz artık hangisini isterseniz. Bakalım buradan Chongyun'u kesinlikle kullanmayın. Düz vuruşlarınızı Cryo'ya çevirdiği için fiziksel hasarınızın hepsi çöpe gidebilir. Beidou Fischl yerine kullanılabilir Superconduct uygulama açısından. Xiangling'i pek önermem. Kullanacaksanız da en azından iki Pyro özelliğini açabilmek için kullanın. Barbara yerine başka şifacı varsa mutlaka onu kullanın. Hiçbir şifacınız yoksa Barbara'yı tercih edebilirsiniz. Lisa yine Beidou veya Fischl yerine kullanılabilir. Kaya'yı dilerseniz yine Rosaria yerine kullanabilirsiniz. Kaya da yine güzel bir işlevselliğe sahip olacaktır. Fakat Rosaria ve Kaya'yı aynı anda sahipseniz Rosaria'yı tercih etmeniz biraz daha iyi olacaktır sizin için. Buradan başka önerebileceğim bir karakter kaldığını düşünmüyorum. Hani parti kurulumlarını buradaki karakterleri kullanarak yapabilirsiniz. Daha da detaylı bir parti kurulumu öğrenmek istiyorsanız Eula'ya hazırlık videosunda takımları dizerek göstermiştim. Oradan da göz atabilirsiniz.
O zaman şimdilik Eula rehber videomuz bu kadar. İlerleyen günlerde yine Eula ile ilgili daha da detaylı bir hasar videosu paylaşacağım. Şu an Eula'yı geliştirme açısındayım. O Eula'nın hasar videosu ile beraber tüm kombolarını göstereceğim. Daha çok enerji kazanımı olsun, daha az enerji kazanımı olsun, daha fazla hasar potansiyeli olsun, her birine detaylı bir şekilde değineceğiz. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.